Türkiye'nin Musul'a girmek istemesi hususunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani Türkiye e, Musul'da bulunmakla belki bazı olayları engellemek istiyor olabilir. Devletin gizli bilgileri bende değil. Orada bir takım tehlikeler görüyor. O yüzden orada bulunup o tehlikeleri bertaraf etmek istiyor olabilir. Oradan Türkiye'ye saldırı olmasın diye falan buna benzer bir takım ya da orada bir mezhep çatışması meydana gelmesin, Şii-Sünni çatışması ya da o bölgeye Şiiler yerleştirilmesin e, gibi bir takım sebepleri olabilir. Ama bu sürdürülebilir bir durum değil yani. Yani Türkiye'nin bu siyaseti sürdürülecek bir siyaset değil. Yani adam sana diyor ki benim topraklarımdan çık. Başika'dan çık diyor Irak devleti. Yok çıkmam. Nasıl çıkmam? Çıkmam diyor. Nasıl çıkmasın anlayamadım yani. E diyor burada altmış iki devletin daha askeri var. Benimki de olsun. Ya ben onlara izin veriyorum, sana izin vermiyorum diyor adam. Onlarla anlaştım, seninle anlaşamıyorum. Yok ben çıkmam. Şimdi bu siyaset belki bir takım sebepleri olabilir ama sürdürülemez yani. Musul operasyonuna biz de gireceğiz diyor. Ya hiçbir devlet ben de illaki savaşa gireyim demez. Türkiye çok meraklı savaşa girmeye. Daha evvel de Suriye'ye girecektik, orada cuma namazı kılacaktık ya. Yani çok meraklı olmuşuz böyle girmeye. Hiçbir devlet askerini feda etmek istemez. Türkiye illa ben de gireceğim deyip duruyor. Benim sınırım var diyor. üç yüz elli kilometre sınırım var, ben nasıl girmem? Adam senin girmeni istemiyor. Koalisyon güçleri de istemiyor. Zoraki Türkiye'nin ısrarı üzerine kabul etti Amerika. Ama aslında istemiyorlar. Şimdi Irak devleti hayır deme hakkına sahip değil mi kardeşim? İstemeyebilir seni. Yok sen ben niye istemiyorsun? Böyle bir siyaset olmaz. İşte orada başka bir takım niyetler var. Biz o niyetleri bozacağız. Bozmak için böyle ısrar ediyoruz. Tamam ama diyelim ki başka niyetler varsa da sen bunu böyle mi durduracağını sanıyorsun? Başka bir siyasetinin olması lazım.
E mantıklı değil bu yani. Ben, ben, ben buradan çıkmam. Bu nasıl laf ya? Ya şimdi Amerika bile bak şurada İncirlik'ten çıkmam demez. Anlaşma yoluyla orada kalmaya çalışır. Amerika devleti bile çıkmıyorum demiyor yani. Anlaşmaya oturuyor, masada sana razı, sen razı ediyor, imza attırıyor sana. Yani şimdi sen yani ne Amerika'sın ne Rusya'sın yani ve diyorsun ki ben çıkmam. Yani bunu sürdüremezsin. Yani böyle bir siyaset olmaz. Şimdiye kadar Suriye ile kavga halindeydik. Suriye'ye kabadayılık yaptık. Mısır'a yaptık. İsrail'e yaptık. Rusya'ya yaptık. Hepsinden de geri dönmedik mi? U dönüşü yapmadık mı? Şimdi Irak'la başladık. Hani diyordunuz ki komşularımızla tekrardan güzel geçineceğiz, güzel bir diyalog kuracağız. Binali Yıldırım göreve geldiğinde ilk sözü bu oldu. Yani tekrardan e, bu e, münasebetleri düzelteceğiz dedi. Tekrar bozdunuz hemen. Daha bir ay geçmedi bu sözü söyleyeli. Tekrar bozdunuz. Ve bugün e, haberlerde gördüm. E, Suriye Türk uçaklarını vururuz dedi. Bir daha girmeyin dedi Suriye topraklarına. Ve Rusya Dışişleri Bakanı da bu endişe vericidir filan dedi. Yani istemiyoruz seni diyor açıkça. Bakın tekrar bozuluyor münasebetler. Rusya ile de bozuluyor. Yani Türk hükümeti çok zorluyor. Her şeyi çok zorluyor. Bakın dün gitti özür dilediler Rusya'dan. Rusya şimdi onun hatırına çok seslenmiyor. Sadece Türkiye'nin o bölgeyi bombalaması endişe vericidir. Yani bu ne demek? Diplomatik dilde istemiyorum bunu yapma bir daha demek. Kendisi bu kadar kibar söylüyor. Suriye'ye de açık açık söyletiyor. Suriye açıklama yaptı bugün. Türk uçağını vururuz dedi. Bir daha gelmeyin dedi topraklarımıza. DAEŞ bahanesiyle gelip burada filanları filanları vuruyorsunuz, izin vermiyoruz dedi. Vurmayın dedi. Burası bizim topraklarımız, bu halk benim halkım. Sen geliyorsun, şu diyorsun, bu diyorsun, vuruyorsun. Ben de izin vermiyorum diyor. Bakın tekrar bozuldu. Hani Suriye'yle de tekrar iyi olacaktık, Rusya'yla iyi olmuştu falan. Hepsi boş. Çünkü Külhan Bey tavırlar devam ediyor. Ben Türkiye'nin Musul meselesinde haklı yönleri olduğu ama açıklayamadıkları kanaatindeyim. Devlet sırrı açıklayamıyor olabilirler. Tamam da adam sana senin sırrın neyse ne, menfaatin neyse ne, adam kabul etmese sen çıkmak zorundasın. Adam sana diyor ki benim topraklarımda operasyon yapamazsın diyor. Sen illa ben de varım diyorsun. Şimdi tamamen kopmasın diye Amerika tamam demiş.
Ama bu her bir olayda kopuyorsun dünyadan, yalnızlaşıyorsun. Her bir olay Türkiye'nin Türkiye eksi puan kazandırıyor. Bakın aynı anda Suriye oradan baş kaldırdı hemen. Aynı gün. Yani dün Irak, bugün Suriye. İşte böyle olur. Orada ısrar edersen, illa ben de gireceğim dersen, o zaman burada sana, seni kımıldatmazlar. Şimdi belki diyorlar ki yetkililer, ya tamam da hocam yani sen bilmediğin şeyler var. Bazı devlet sırları var. Tamam. Kabul. Onları biz bilemeyiz. Ama sen de şunu bil yani. Yani orada zorla kalamazsın. Devlet sırları olabilir, menfaatimiz olabilir, kabul. Orada bir terör örgütü yerleşmesin, oranın yapısı değiştirilmesin, oradaki Türkler, Kürtler neyse Sünniler oradan uzaklaştırılıp Şiilerin getirilmesi planlanıyor olabilir. Sen bunu engellemek istiyor olabilirsin. Bunları anlıyoruz. Ama bu yolla bunu engelleyemezsin. Bunun sonu savaşa gider yani. Başika'dan çıkmam diyor mesela. Şimdi adam etrafını çevirse Başika'nı ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Bura benim toprağım. Çık dese. Etrafını tanklarla çevirse ne yapacaksın yani? Yani oradaki kaç askerimiz var bilmiyorum. Diyelim ki beş yüz tane askerimiz var. beş yüz askerimizin canı hiç kıymeti yok mu yani? Bir olay olsa, onlar hepsi şehit olsa, yani bunların kıymeti yok mu? Yani böyle siyaset mi olur? Bu topraklar benim diyor adam. Çık diyor. E sen diyorsun ki ama ben başka planlar var, o planlar için ben orada kalmalıyım. Onu bozmak için. Tamam da başka yolla bozabilirsin. Orada kalmak hakkın değilse bunu uzun süre sürdüremezsin. Devlet bu değil yani. Devlet böyle çalışmaz.